Merhaba, ben Murat Aktaş. Kolay Yoldan İngilizce Öğren kanalıma hoş geldiniz. Dünya çapında yaygın bir dil olan İngilizce iletim becerinizi geliştirmek için hazırladığım videolarla kısa sürede ve severek İngilizceyi öğrenmenizi hedefliyorum. Çalışmalarımda ana hedefim reading kapsamında hikaye ve okuma parçalarıyla okuma ve anlama becerinizi geliştirmektir. Bilinmeyen kelimeleri dert etmeyin. Çünkü her çalışmada bilinmeyen kelimelerin anlamını belirteceğim. Okudukça göreceksiniz ki zamanla kelime yani vocabulary hazineniz gelişecektir. Okuma becerinizdeki eksiklikleri ise gramer konuları derslerinde gidermeye çalışacağım. Herhangi bir şekilde ezber çalışmanızı veya listeleme yapmanızı tavsiye etmiyorum. Onun yerine videolarda anlama konusundaki zayıf kalan yönlerinizi doğal yöntemle yani tekrar ederek gidermenizi tavsiye ediyorum. Okuma, gramer ve kelime bilgisi bütünlüğü içinde yapılan çalışmalarımızın sonucunda konuşma yeteneğiniz de otomatik olarak ön plana çıkacaktır. Derslerimiz içinde ihtiyaç duyacağınız tamamlayıcı tavsiyeleri de aklıma geldikçe yapmaya çalışacağım. Sizler de soru ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız elimden geldiğince daha fazla yardımcı olmaya çalışacağım. İyi çalışmalar.